Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bugün dayımla yine Brawl Stars oynuyoruz. Hadi başla dayı. Tamam, başladık. Evet, başlıyoruz. Önceki videoda da oynamıştık. Yine oynuyoruz. Başladık. Başladı şu an. Ben niye Nita'yı seçtim ya? Bir de düşmanların oraya gittim. Saldıramıyorum. Gideyim ya. Ya bu ne yapayım nereye? Gel gel. Alayı. Alayı. Alayı.
Hello, hello, hello.
Gel. Öldürdüm. Nita. Arkadaşlar oyunun hatasına bakın. Saklandım demesin ya. Ne ya? Bak solda işte. Aa doğru. Lan geldi ya, kaç kaç. Aa, benim öldürdüğüm şey o. Rakibimiz. Al bakayım. Bekle dayı, ben onları tanıyorum. O daha deminki adamlar işte dayı. O daha deminki benim saldırdığım adamlar. Onlar işte o. O. O olmadı. Aa, dayı yardım etme. Arkadaşlar yenildik. <laughs> Kaç kupa? Bir kupa gitti. Ben Nita ile oynayamam ya. Boş boşuna oldu. Ya, olmadı işte. Nita ile görevim var diye seçtim ama olmadı.
So much ignorance.
Emz mi Carl mı? Bence Emz olsun. Emz'in şeyi de geldiydi bana. Ne? Tamam. Savaşçı mı seçiyorum? Tamam. Savaşçı önereyim ben sana. Öneriyorum, dur bir dakika. Mortis seçsene, Mortis. Mortis seç. Tamam. Mortis seçseydin ne? Mortis de şöyle kuvvet koyuyor ya, hızlı gidiyor. Ondan diyorum, düşmanlardan kaçarsın. Hadi oynayalım. Düşmanım Tik var. Tik'i biz öldürelim. Ya da ben Tik'i güzel olur. Ben Tik'i öldürmeyi seviyorum. Aa, bize geldi hakikaten. Bir daha. Tik gel bakalım. Gel gel bile bile. Oha öleceğim. Tik. Tik özür dilerim. Git git git. Git. Ya git öleceğim. Tamam. Git git dayı dayı dayı. Abi git git.
Hashtag stop the hate.
Abi git git.
Çok vuruyor.
You are so bad. Oh my god.
Şunu gel.
Gotta get rid of that smell.
Kutuyu aldım ben. Buraya. İyiyim. İnternet yok şaka şaka. Niye boş boşuna vuruyorsun? Şimdi bekle, o adamların canını doldursunlar. Şimdi saldıralım bak, o tik gördün mü orada? Onun bombalarını. Ama headshotlayalım adamı.
And I oop.
Bir tane headshot o ikinci headshot diyor. Gördüğünüz gibi.
Time for a detox.
76 canım var. Dayı beni headshot diyordu. O tik işte. Tik niye bana öldürüyor ya? Ben tiki öldürmek istiyorum. Geç. Ben tiki öldüreceğim. Tikimiz var. <laughs> Espri yaptım. Çok espri. Tikimiz var. <laughs> Benim tikim var mesela. <laughs> Mesela birisinin tiki var. İşte tik. Normal Brawl Stars'da da tik var. <laughs> Çok espri yaptım.
Time for a detox.
Şöyle
Serious?
ağzımıza sıkıcı. Ha tekrar tekrar. Bana 3 kupa verdi. Evet istemiyorum ben. Gibi olmuyor mu? Bak uzak seç dedim sana.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Dayı baksana Mortis seç işte, Mortis. Ha.
Time to rest.
Mortis seç. Mortis. Mortis de kısa da kürekle vurdum mu ileri gidiyor işte. Dükkanın şey gelmiştir. Ücretsiz şey gelmiş, onu alacağım. O giderse alırım.
I bring you the gift of darkness.
Ya Brawl Pass almayacağım ben. Böyle bakayım. Aa bak ücretsiz gelmiş. XP. Bekliyoruz. Ya niye donup duruyor? İnternet yanımızda o dükkanda çok donuyor. DP katlayıcılar mı? İki katı var. 30 mu verecektin? 30 ne şey yarasın? Hadi oynayalım. Hem düşük kupa seç dayı. Düşük kupa seçince kolay geliyor. Düşük gelince de rakiplerimiz ezik geliyor. İkide bir olup su mu içiyorum dayı sen? <laughs> Ben susuz oynuyorum hep. Başlamadan önce hiç su içmiyorum. Oynuyorum, oynuyorum. Yani bir yarım video çektikten bir yarım saat sonra su içerim en fazla.
Hashtag I'm so gonna win everything. Try some zombie by me.
Ay en az pardon. En fazla demişim. Ya ben uzaktan vurmayı sevmiyorum. Kutulara dayı. Onunla yakından vurmayacaktım işte. Aa! Işınlandı yanıma. O mantar adam. <laughs> <laughs> Mantar ne yaptım?
They say she's too wrapped up in herself.
Uçtum onları. Şıp.
Hashtag haters.
3 saat sonra mantar geliyor. 3 saat sonra bir daha video çekeceğim.
All right, Jabbers, let's do it.
O nasıl bir sesti? Neyse sen. Sen Mortis kimle oynuyorsun? Onunla mı? 80, 180. Ona yakın bir kupalı biri buldum. Birini seviyorum. 8 bit vardı da 8 biti seçmedim. Bit. <laughs> Ne ona kaşındığımız bit olmasın. <laughs> Kaşındığınız bit işte. O bit üretiyormuş. <laughs> O bit işte 8 bit var ya, 8 tane bit üretiyormuş her konuda. Sonra biz bitleniyoruz. Onunla oynayan bitleniyormuş mesela. Dayı bak ben bir taktik biliyorum. Şöyle yapar. Sen şimdi dayı sesini kıs, dayı sesini kıs. Dayı sesini kıs. Dayı şeyi alsana şunu. Şeyini alsana şunu tırmağını. Bak. Dayı saklanalım şimdi. Bak burada biri var. Burada hello. Bak orada biri var. Burada bir dakika ben şimdi ona bombamı yollayacağım. Kafana kafana. Uy yapıştırdım. Vurdum deme gördün. Gel. Dayı yardım et. Kapak yiyecekler. Canım canım. Dayı dayı dayı. Dayı çimlere saklanacaksın. Onlar seni bulamayacak. Dynamite geliyor. Yukarı gidiyorum ama bu geliyor işte. Beni takip ediyor. Bana taktı kafayı. Şurada saklanır. Kafana vurdum bak gördüm. Ben buradaydım bak merhaba. Ha oradaymış. Görmedim. Az daha tokatlanıyordum. Al bakalım. Bulamadım. Piper geliyor. Piper demiştim. Piper demiştim şey biri geliyordu. Ben buradan vuruyorum ama. <laughs> Vuruyorum da böyle gittiğine bakmayın. Daha menzilinde. Aa beni vuruyor bu. Bibi. Buradan çıkacak yerimiz kalmadı o yüzden. Ha, çok zor. Aa dayı uçunu alsana uçunu. Ha o var. O var. Dikkat et ona. Şimdi kafasına. Sen yine başladın. Kaç kupasın bir yıl önce oynadın. Al şunu yine dayı. O da mal mal gidiyor ya bütün. Dayı adam var dikkat et.
Bomba kuracağım ya. Ben öldüm. Üç beş. Ya 32. Ya. Acaba ne? Ya 80 oldu. Tekrar. Tekrar tekrar. Ya güzel ama ikide bir tekrar basıp durmayın ya. İkide bir de karakter değiştirme. Mortis. Şöyle ben telefonları değişip ben Leon'u seçeyim senden. Sen de bana Frank seç. Olur mu? Olur mu? Olur mu diyorum düzgün.
Is that Spike?
Sen seçmezsen ben seçerim Mortis. Dayı bak bir taktik biliyorum. O taktiği daha demin söyleyemedim. Çalıları işte kutu al dayı. Bir tane yeterli bize kutu. Bir tane al kutu. Sonra çalılara saklan. Orada bekle. Son takım kanına kadar. Tamam mı? Orada bekleyeceğim ama. Aha. Dayı gel şuraya saklan gel. O yok geldim. Orada da kutu var. Gel. Anam Crow geldi. Dayı gördüler. Kaçtım. Bak dikenlerim. Ay dikenler diyorum. Küreklerimle. Ay küreklerimle ağzımı Korktum abi. Yukarı çıktım. Dayı ben gidemiyorum. Aa, bana hız lazım. Dayı gelemiyorum Mortis'in küreğiyle. Hop hop hop. Ah geldim. Çok hızlıydım değil mi? Dayı bak. Oyun hatası var. Bak. Çalıdayım ama şey yapabiliyorum. Hareket et dayı arada. Bağlantın kesilir yoksa. Çok hareket etme derken düşmanlar ağzıma. Dayı nereye gideceğiz? Çalı kalmadı. Hoppa. Şuraya geldim bak, bu güzel, gel buraya. Burada daha çok yer var. Yer var. Şurada. Ay adam. Şu var şu var. Oo! Dayı ben öldüm. Ağzına sıçtı. Aa nasıl? 4 takım vardı o zaman. Oynamıyor.
Sometimes you gotta fight.
İkide bir yenilip duruyoruz. Hadi videoyu bitirelim. Görüşürüz.